Bir bardak çay. Yani köy halkın dolu. Daha yarın gelseydi seni daha bırakmazdım.
Namaz vaktinde.
Öğlen namazı. Evet, öğlen namazının sünnetini kılmıyor ya. Biz burada namazı kılıyoruz. Sünnet geliyor direktman farzı kıldırıyor bize.
Hadi kamet getirin de namazı kıldırın.
Bu şekilde yani.
Yani ders veriyor gibi. Yani namaz nasıl kılınır onu öğretiyor gibisine davranıyor.
İlkin, ilkindi namaz, ilkindi
Evet.
Yani camiye, camiye insanlar gelmesin buradan.
namazının sünnetini terk edebilir ama Hoca terk edemez.
Gitsin de nasıl giderse gitsin.
Sen imamsın, terk edemezsin.
Ben burada at kopturayım. Çok özür dilerim, öyle söyleyeyim.
Yani burada e, benim anladığım cemaat azalsın,
Beş dakika, on dakika önce açacaksın.
Azalsın, burada ka-
ma
Azaldı,
kapansın.
maaşım devam etsin.
azaldı, bitti, bitti, bitti.
Heh.
Bak maaşım devam etsin, kapanmasın ama cemaatte olup da beni eleştirmesin.
Aynen öyle.
Bu çıkıyor değil mi?
Doğru, aynen doğru.
Hocam şunu söylüyor.
Aynen doğru.
Bundan önceki görev yaptığı yerde cemaat böyle azalmış. Bir tane cemaat kalmış. Baktım diyor o da geliyor diyor. Üç beş gün diyor uzun süre okudum baktım o da gelmez oldu diyor.
Sabah namazında.
Adam bunu kendi ağzıyla söylüyor yani.
Bu hocanız.
Aynen bunu söylüyor. Kendi ağzıyla söylüyor.
Allah Allah. Tavlusun camisinin hocası bundan bahsediyor böyle.
Evet.
Cemaat nasıl kaçırılır bunu biliyor yani hocam.
Bu diyor cenaze sahipleri kimse diyor. Cenaze gömülüyor beni hiç gören yok diyor. Bu cenaze sahipleri kim diyor ya?
Bizim bura Para ver bana.
Bu ne demek istiyor anlasın yani.
Bizim
Bu cenaze sahipleri kim diyor? Cenaze gömülüyor beni hiç gören yok diyor. Sen ne anlam abi bundan?
Bu şundan ileri geliyor. Biz yıllardır Tavlusun ihmal ediliyor. Yani bilerek, isteyerek sit alanları. Çünkü aşağıda büyük bir Derevek Vadisi var. Küçük Ihlara diye geçiyor tarihte. Ee, Memduh Başkan ilk başkan olduğundan verdikleri sözden yapmadığından dolayı o kadar çok şikayet hiçbir şey olmamış ki. Köy yüzde seksenin üstünde AK Parti'ye oy veriyor. Ama ne hikmetse bilerek, isteyerek Tavlusu'nun merası gitti, mezarlığı gitti. Mezarlığa babanın yanında bir boş yer var ikiye bir metre. Bir milyar para istiyorlar.
Mezarlaşacağız.
Bir milyar istiyor.
Yani Tavlusu'nda arsayı satsan iki yüz liraya arsa satamam.
Bir milyar şimdi.
Mezarlıkta ikiye bir babanın yanından mezar alacak olsan ya kavga eden ya.
Bir, kırk santimden fazla yüksek yap.
Bıktırıyorlar yani.
Çok şikayet ettik. Bu adam kaç kişi şikayet etti.
Torpilli abi bir yerden bunu yüksek bir yerden
Git, gidemiyor.
Melik Gazi'nin
torpilli var.
Gönderemiyoruz bu adamı ya.
Melik Gazi'de bu benden
Gönderemiyoruz. Müftülükte bunun bir adam var abi. Biz bu adamı gönderemiyoruz burada. Kaç senedir burada?
vali yardımcısı alamadı.
dört beş, dört beş
Vali yardımcısı bile alamadı görevden abi.
Oldu ya.
Müftülüğe söylediniz mi bunu?
On sene oldu tabii ya.
Tabii canım, kaç sefer şikayet oldu.
Vali yardımcısı da
Biz gittik abi Kazım abi.
Kaç
geldi, müftü de
Bizzat
sefer gitti?
geldi.
müftülüğe ben gittim. Ali abi ben yani Vali Bey'in aramasına istinaden bir şey yapamadık.
Vali burada gelmiş, namaz vaktinde hocanın olmadığını da biliyor yani.
Anlattım ya sana.
Kendisi de biliyor, getirmiş.
Çünkü üç dört sefer oldu. Bir sefer iki sefer diye şikayet olayı üç dört sefer oldu.
Yani bu hoca kışın ora Han Cami kemerli olduğu için doğal doğal sıcaklığı kendinden oraya gitmesi bir gel, enteresan, buraya gelmesi enteresan.
Sıcak oluyor diye cuma vakitlerini.
Orada Sakallı Şerif çalındı. Ben buranın camisiyim, imamıyım, oraya karışmam dedi.
Burada sakalı şerif almış.
Buradaki de çalındı. Burada zaten yoktu dediler. Ee, Diyanet de bunun arkasına sığındı gelen e,
Diyanet buraya müfettiş göndermiş bu konuyla ilgili.
gönderdi. Gönderdi. Müfet
Ama sonuç alamamış.
Vatandaşı.
açıkça dedi ki ben bana kimsenin gücü yetmez burada dedi.
O adam.
Alamazlar beni.
Hoca bunu diyor böyle.
Hoca resmen bunu.
Bunu diyor aynen resmen.
Ya resmen demiyor da söylediği lafların hepsi ona gelir yani. Söylediği şekil o.
Bana kimsenin gücü yetmez burada diyor. Ben ne zaman istedim o zaman.
Şimdi e, bu cami sabah açılmıyor, akşam açılmıyor.
Vakitlerin çoğunda açıldı.
Çoğunda açılmıyor.
Ve anahtarı sağa sola birkaç kişiye,
Genelde ö- öğlen namazına geliyor.
Birkaçı yaşlılara veriyor.
ihtiyarların birine veriyor.
He.
Onlar da köyümün o, o da
Kıldırsa.
Hmm.
onlar da köyümün camisi kapanmasın diyerek bunu esas alıyor.
Diye.
Yıllardır gönüllü
Gönüllü hoca.
Evet, aynen öyle.
hoca oluyor.
Şimdi
Yani
Resmi hocamız var, maaş alan hocamız var.
var, var, var. Bizim
Benim kayınbabam kıldırıyor. Başta.
Evet.
Cuma, Cuma'da gelseniz de görseniz şu kadar insan varsa bir, iki katı da öbür camiye gidiyor.
Mimsi Maraş yolundan eh, köydeki herkes en yakın camiye Cuma'ya gidiyor.
Niye?
Cuma bile.
Cuma'ya yani
Cuma bile.
Bakın
Cuma'da
Cuma'da açılıyor cami.
ben bu köyün vatandaşıyım.
Evet abi.
Cuma'ya ben buraya gelmiyorum. Cuma'ya ben buraya gelmiyorum. Neden? Çünkü hutbe okunacak, daha hoca daha cübbesini giymemiş ya.
merkezden ezan okunuyor. Hoca ondan sonra cübbesini giyiyor, kavuğunu koyuyor.
Millet sünneti kılıyor, sünneti kıldıktan sonra geliyor mesela.
Kılmıyor canım,
İlkinler
Vakit namazları.
sünneti de kılmıyor bak.
sünnetler
Ben vakite geliyordum.
Fazla Tek ya.
Vakit camisine geliyorum ben, tamam mı abi? Biz sünneti kılıyor. Hoca geliyor, sünneti kendi kılmadan namaz kıldırıyor bize.
Hat
Şimdi
Öğlen namazının sünnetini terk edemezsin ki.
Evet.
Ha ikindiyi, ikindiyi terk edebilin yatsıyla ikindiyi.
ilkindi, ilkinliği terk edebilirsin de mazeretin olursa her zaman değil
Her
Cemaat varken terk
o.
zaman onu da
edebilir.
Her
şimdi
yapamazsın yani.
zaman değil.
evi de şu yakın
İşin olur, vakit dar olur.
Lan bu nasıl namaz kılıyor?
talasında
Amenna.
Para olmasa hocanın imanla hiç alakası yok.
Ayda bir sefer olur, iki sefer olur.
Daha çabalarım. Ben sabah gelmişim, cami kapalı.
Bizimkiler de hep memur.
adamın
Ee, bundan bir buçuk ay önce burada aşağıda kahvemiz var. Onun önünde oturuyorum. Bir vatandaş geldi arabasıyla. Bana dedi ki caminiz nerede dedi. Burada dedim.
Ben savdum aşağıdan Mehmet o adamları. Ben orada çay içtik oturduk.
Bilmiyorum işte senin gönderip göndermediğini bilmiyorum da. Bana dedi ki caminiz nerede dedi. Hemen şurada dedim. Ben olur ya abdesti daralmıştır, bir şey olmuştur. Adam buraya geldi. Aradan birkaç dakika geçti, geri geldi. Bu nasıl köy ya dedi. Ben dedi hayatımda ilk defa dedi bir caminin kapalı olduğunu görüyorum dedi. İkindi vakti yani.
yok diyorum yani be, belki de biz bunu hak ediyoruz diyorum. İnsanlara hak ettiği şekilde.
Yok. Burası da Kayseri.
Evet.
Bu Tavlusun'da cami yapılırken, biz imarlaştırılırken herhalde biraz da tarihi de bir cami. Geçmişi
Tabii
Tabii canım.
dayalı.
Ha, Hamidiye Camii abi.
çok tarihi tabii.
Evet. Bu Hamidiye Camii'ne Diyanet'te bir müftü veya bir hoca tayin ediyor.
bin sekiz yüz doksan dört.
Bunun maaşını da sizler bizler ödüyoruz.
Evet.
Devlet ödüyor. Ama bu arkadaşımız gördüğüm kadarıyla E, namaz vakitlerinde buraya gelmiyor.
Otobüsü var.
He.
Halk otobüsü.
İki tane halk otobüsü var.
Halk müftü bu e, bizim sakalı şerifimiz çalınca rica ediyorum dedim ya bunu küçük kapıya bir yere verin. Bu seferlere yetişemiyor. Yani bu da veballe kalıyor dedim. Orada hiç olmazsa namazını kılar, otobüsüne biner gider dedim. Yani resmiyette belki bunun adına değildir otobüs ama dedim. Adamın otobüsü var.
Evet.
Adamın otobüsü olunca bu zaten ikinci planda.
Bura olsa da hoş, olmasa da hoş gibi yani.
E, imamlıkta imamlıkta şu yani tenzih ederim öbür kaliteli insanları ama Diyanetimizin arpalığı gibi oldu artık.
Şey, öyle bir izlenim oluştu yani.
Diyanete bununla ilgili şikayetiniz oldu mu Kayseri Diyanet?
Abi bıktık artık, gitmiyorum ben.
Kaç, kaç kere abi, kaç kere.
Kaç kere? Kaç defa,
Peki
Gitmiyorum, gitmiyorum,
kaç defa, bir
va-
müftüye gitmiyorum artık.
defa, iki defa değil.
Vali Bey'e bu konuyla ilgili
Vali
Var tabi.
şikayetiniz var mı?
yardımcılarına da çıktım.
Vali yardımcılarına da sorun.
Vali yardımcısının kanalıyla da gittim. Tekrar oradaki murakıplar sınıf arkadaşımındı.
Tamam.
Üstünü örttüler.
Hala devam ediyor.
Hala üstünü örttüler.
Israrla.
Hala üstünü örttüler.
Evet.
Yani bu adam tamam artık ben imamlık yapmayacağım diyene kadar herhalde tavlusundan gitmeyecek.